Yalova Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü yerleşkesinde gözetim altında kenevir hasadı yapıldı. Sadece endüstriyel amaçlı kenevir geliştirdiklerini belirten Enstitü Müdürü Doktor Yılmaz Boz, hasadı yapılan kenevirin kalitesine değindi.
Lif verimi gayet güzel. Burada büyük çapta yaptığımız üretim de daha ziyade bu yerli genotip üzerine.
Yalova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Suat Cebeci de kenevirle üretilen dayanıklı kompozit ürünler üzerinde çalıştıklarını ifade etti.
Kenevirle üretilen kompozitlerin e, doğada e, kaybolma, çürüme özelliği olacak ve belki birçok plastik malzemenin yerini o kompozitler alacak. Daha da önemlisi bu uçak gövdelerinde olduğu gibi çok kritik alanlarda dayanıklı, hem ısıya, ısı değişimlerine hem darbeye dayanıklı kompozit ürünler üretmeyi deneyeceğiz.
Proje kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın onayıyla kenevir ekilen alansa dört buçuk dekar.